Hünkârım,
Hayırdır Mahidevran?
sizinle konuşmam gerek. Şehzademle alakalı mühim bir mevzu.
Gel içeri. Söyle Mahidevran. Nedir mesele?
Hünkârım, çok mühim bir malumat aldım. Aybige ve Bali Bey bir daha saraya dönmeyeceklermiş.
Ne demek şimdi bu?
Ne vakittir herkesten gizli aşk yaşarlarmış. Aybige'nin Kırım seyahatini fırsat bilip kaçmak için yola çıkmışlar.
Sen Bali Bey'in böyle bir şeye kalkışacağını nasıl düşünürsün? Zinhar inanmam. Kimin hilesi bu?
Hünkârım, ben de buna inanmayı çok isterdim lakin bu havadisler evvelden de çalındı kulağıma. Ben itibar etmedim.
Ağalar! Derhal yola çıkılsın. İçinde Aybige Hatun'un ve Bali Bey'in bulunduğu gemi nerede olursa olsun bulunsun ve geri getirilsin.
Nefes al.
Şükürler olsun ya Rabbim.
Valide Sultanım, hünkârımız hayata döndü. Lakin şuuru kapalı.
Ne demek bu? Uyanacak değil mi? Benim aslanımın alacak nefesi var daha. Rabbim bizi duydu, öyle verdi bu nefesi.
Bir şey demek zor sultanım. Bekleyeceğiz. Metanetle beklemeniz gerek.
Hünkârımızın başına bir iş gelirse halimiz nice olur.
Ağzımızdan yel alsın. Mühim olan hünkârımızın hali, bizim değil. Yüce Rabbim onu başımızdan eksik etmesin.
Amin.